Biraz örnek.
Evet, evet.
Bu videoyu çeken niye geç ne sorun?
İşte antikacılar, şuraya bakın. İçi bile temiz.
yüz yirmi dört kasanın direksiyonları onlar.
Maşallah.
Bak bir de şu şeyini çekeyim şunu.
Yalnız şunu parantez açalım, o direksiyonlar geldiğinde elini sürmeyeceğin haldeydi. Onları ben restore ediyorum.
Evet tabii onun, onun
Bak o Mercedes sayaçlarını var ya
Hastalık işte.
yemeği de var.
bak en ufak parçasına kadar söküyor, yeniliyor onları.
O yetenek de var Uğur abinin hepsini
Çok güzel ya.
Yani bana onu satan adam gelse o direksiyonu tanıyamaz. Ben de verdim ama benimki bu kadar yeni değildi der yani. Böyle bir gerçek boyutu var.
Bu arkadaşlar demin çektiğimiz lastik bayisinin üstünde siyah. Biz hani YouTube çekiyoruz ama herhangi bir hazırlık yapılmamış. Çat kapı geldik. Ya abi o kadar hasta ki koltuklara şeylere oturtmuş vallahi direksiyonlara. Çok güzel.
Hepsi ayrı bir detay.
Yunus Emre abi sen de çek, çıkıyorsun benim videoyu.
Hemen çıkıyorum o zaman. Şu radyoları bulabilmek bile bir yani
Aynen.
Türkiye'deki en büyük koleksiyonumuz bendeki koleksiyon. Bak evdeki
Ben de şeyi çok severim abi. Amerikan'ı çok severim.
Bak evdekilerdeki bu esas üst sınıf radyolar bunlar. Bak birader. Bak kardeşim bu da evdeki kilerdekiler bak. Şu üst rafın değeri yüz bin liradan fazla yani.
Of of gel bir de buraya bak.
Bak orada yüz bin liradan fazla radyo.
Bak bak şuraya bak Yunus Emre.
Bak üst raf.
Evli bunlar da bak.
Of of.
Bunlar kıyamadıklarımız yani.
Değil mi?
Abi İstanbul'dan
Ay maşallah. Ben de sen dedin ya şimdi sanki böyle gözüm ısırıyor bir yerden abi değil mi?
iş adamlarıyla yani alışverişimiz öyle şey değil. Normal adam alamaz yani.
Bak bisiklete de bak yalnız. Bak bak burayı çek bak bak.
O da orijinal.
göstereceğim.
Daha avları al.
Dur dur bak bak dur ama dur havluları aldın.
Bu da Nostalji bin dokuz yüz yetmiş altı.
Üzerinde havlular vardı.
bin dokuz yüz yetmiş altı Arabella.
Tabii bizim çocukluğumuzun bisikleti. Bu bayan modeli. Bunun kadrolusu da vardı bende. Biri aslında götürdü, sonra bunu buldu kendine. Aynısının kadrosu.
Nasıl, nasıl başladı abi bu hastalık?
Yani biz, şimdi şöyle, bizim babamız bit pazarcı.
Evet.
İzmir Çankaya bit pazarı. Şimdi telefoncuların olduğu yer. Benim çocukluğum orada geçti. Yani İzmir'de her şey orada satılırdı eskiden.
Evet.
Kod almaya giden de kaçak kotu mesela orada alırdı. Radyoyu almaya, teyip almaya da herkes oraya gider. E biz orada büyüdük.
Hastalık.
E bir de eskiyi seviyoruz.
Babadan gelen bir şey.
Eski şeyler bizi mutlu ediyor.
Allah Allah.
Şu anda Türkiye'de bak yayınla eskiyle uğraşan insan sayısı çok arttı. Neden biliyor musunuz mu?
Mutlu ediyor.
Yani mutsuzluk hakim ülkede şu anda.
Evet.
Bir insanlarda bir şey var. Yeni jenerasyon böyle mutsuz. Bunlarla adam mesela mutlu oluyor. Ben bir gün bayramda hiç unutmuyorum.
Tedavi oluyor.
Bir tane çok güzel Grundig radyo almıştım. Kaset çalarlı böyle. Paylaştım onu. Bayram günü gece adam yanılmıyorsam Giresun'du galiba. Bir telefon numarası istedi. Bir telefon aç. Adam ağlıyor telefonda. Abim o radyoyu ne olur bana sat. Niye? Benim babamın da bunun aynısı vardı. Zamanında rahmetli peder de. Ben ondan gördüm, babam aklıma geldi. O oğlan benim Manisa'da okuyor. O gelsin bayram çıkışında alsın. Bak parasını sormuyor ha.
<laughs>
Hani beş bin de desen verecek adam radyoyu. Niye? İşte alıyor götürüyor
Adam
Hastalık işte.
insanı eskiye.
Eskiye götürüyor.
eskilere götürüyor. Aynen abi eski.
Peki şey oldu mu abi? Şunu sormak istiyorum. Hani bir sonuçta bir nostalji veya eski etiketçi dedikleri şey var.
Etiketçi ayrı.
Etiketçi ayrı, şu, şunu sormak istiyorum. Yani bir parça için buradan başka bir yere gidip parça aldın mı yoksa
Oo, tabii.
Benim şimdi şöyle söyleyeyim. Yani Türkiye genelinde beni tanırlar. Benimle ilgili parça olduğu zaman benim adamlarım var.
Direkt haber ver abi burada
Sana geliyor haber.
Abi al bunu.
böyle böyle bir şey var.
Mesela bit pazarı kuruluyordu eskiden, büyük bit pazarı. Orada benim on tane adamım vardı.
Aynen.
Radyo düştü mesela, alır o, vur abi aldım ben bunu. Kaç para abicim? Abi yüzü aldım. Misal al iki yüz. Hani örnek veriyorum.
Evet.
Ama bana, bana.
Sana haber veriyorlar direkt.
Ben sabah erken kendim de gelirdim ama gelmediğim zamanda dahi çok hatıram çok.
Marul'da ayrılırlardı senin.
Hatıram çok.
Şöyle göstereyim şuraya.
Çok güzel.
Hatıram çok. bin dokuz yüz seksenli yıllarda benim babamın dükkanında teyip tezgahım vardı.
Birçoğunu bulamazsın bunların ya.
Ulan birçoğunu değil. Bir,
Çok yaşlı bunlar bak.
Abi senin söylediğin, Uğur abi, senin söylediğin mesele çok önemli. İnsanlar niye eski alıyorlar biliyor musun? Çünkü eski mutlu günlerine dönüyorlar.
Tabii ki.
Tabii ona, o, o ana gidiyor.
Kafayı düzeltiyor.
Evet.
Demin ben sana anlattım ya mesela.
Ben de Amerikanları çok severim abi.
Bak birader şöyle söyleyeyim.
Amerika Amerikan.
Yani siz de paylaşın.
Bütün Amerikanları.
Kardeşim bak dinle. Şimdi diyelim ki bir tarafım ağrıyor. Ege Üniversitesi'ne gittim. Halim vaktim yerinde profesöre. Dedim ki hocam böyle böyle. Veya bir taraftan uyuz oluyor mesela. Elini sürmeyecek bana. Misal bugün sana bin liradan aşağı muayene etmezler herhalde adamı. Tamam mı? Benim ah bak resimlerim yok yanımda şu anda. Eskisi yenisi yapıyorum ben. Mesela bu sayaç geliyor ya, bunu kirli halini çektim, bir de bitmişini çekiyorum.
Evet. Evet.
Videom var, atarım bir tane. Şimdi onu ben o hale getirdiğim anda bak yemin ediyorum sana vücudumun aldığı elektrik ne biliyor musun?
Mutlu oluyor.
Hani sen dedin ya babam kitap yazdı, hani ilkokul mezunu hevesi bu. O beni bitiriyor. Bak bitiriyor yani.
Evet abi. Seni çok iyi anlıyorum.
O üniversitedeki profesöre bin lira versem adam bana ilaç da verse ben o kadar rahatlayamıyorum.
Bunu sana nasıl ben anlatacağım abi? Benim mesela eşim geçen de bir soru sordum. Bakalım dedim beni ne kadar iyi tanıyor. Paramız olsa dedim çok. Gerçekten bir ikramiye falan çıksa. Ya ne almak ister? Bana değil, senin bir biletin olsun, benim haberim ol. Almış ol ve parayı bul dedim. Al. Ne alırsın dedim, beni gerçekten ne mutlu eder? Önce de arkadaşlarımdan dedi araba hakkında bilgi alırım, sana bir Amerikan araba alırım dedi.
<laughs> Amerikancıyım ben diye.
<laughs> Ben de bir tane Bentley vardı.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş altı model, yerden otomatik. Fındık sekiz. Sana yemin ediyorum abi, arka tampona sırtımı dayardım. Çalıştırırdım. Bir tane bir aşağı koyardım. Abi gür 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 gür.
Bu
Bir de
kırk beş dakika
sesi
bir gaz verdin mi ona var ya.
onu dinlerdim ya.
şimdi bak benim yan tarafta
Hor hor hor.
kırk beş dakika o sesi
bak
E
dinlerim adam.
benim
dinlersin.
Ve hiçbir stres kalmazdı bende.
Hastalığın ağrıyan
ama Amerika
Hiç öyle dinlerdim.
yerlerin ağrımaz.
Amerikan sesi güzel de mesela iki yüz otuz altı bende Mercedes var, o da altı.
Bir görelim onları ya. Bir aç lütfen.
Gördü aa vallahi.
Bak onun da sesi çok güzel. Bak şu temin, temin
Bir dinlet onun sesini.
Vallahi dinletmiyor.
gelen komşu var ya, Uğur abi diyor, bir gün diyor ben diyor sana elli liralık benzin alayım diyordu geçen sene. O zaman elliye benzin aldım.
elli liralık dinleyeyim diyor.
Ha, o zaman alıyordu.
Arabayı diyor çalıştıralım.
elli liralık çalışsın diyordu.
Ha, a,
Ha şimdi anca marş basarsın.
yüz lira.
arabayı diyor çalıştıralım, ben dinleyeyim arabada diyor.
bir kuble ses çıksın.
Benzin bitti mi tamam kapat arabayı diyor.
<laughs>
Yani öyle bir şey yani.
Abi çok güzel. Ben hani şimdi mesela ben bakacağım yani mesela hanımla da konuşuyoruz.
Güzel araba abi.
Ona bir tane otomatik sözüm vardı. Bu arabayı aldım ben ona. Eğer diyorum biraz daha böyle hani bizim şey e, bitimiz kanlanırsa
Sen de
Kendine bir
ha o
sen, sen de
Amerikan.
zaman sana bir tane alayım.
klasik araba alacağın zaman ben de sana yardımcı olurum. Sen nasıl tır konusunda yardımcı olun?
Sen Uğur abi.
Benim bütün Türkiye tanır.
Ben Amerikan. Oo.
A- Sen benim dedemi tanırsın o zaman.
Amerikancı benim bir sürü arkadaşım var.
Benim dedem rahmetli oldu. Maslak'ta eski Esin Oto. Yılmaz Çoban.
Ya Maslak'ta
Yani deden şimdi yaş olarak tabii bizden büyük ama Maslak dediğin yerde beni hani bu işlerle uğraşan beni tanımayan adam olmaz.
tek Amerikancı. Öyle söyleyeyim. Belki arkadaşının arkadaşı tanıyordur. Cengiz Kurtoğlu.
Sen İstanbul'dan mı geldin buraya?
Ben İstanbul, yani benim annem tarafım hep İstanbul.
Bak İstanbul'da Tekno Oto'nun sahibi
Belli zaten İstanbul diksiyonu var onda.
Değil mi?
Tabii.
Leon Bey var. Mesela El Klasik diye girdim mi çıkar. Türkiye'nin en pahalı arabalarını o satar.
Doğrudur.
Acıbadem'de Kadıköy'de benim kardeşim var. Ankara'dan geçti mesela Aydın Pars Otomotivi.
Pars.
Bilin, hani İstanbul'un büyük galericilerinden. Aydın satar Amerikan. Alman da satar Aydın. Ha benim çok çevrem. Şimdi aklıma gel. Benim Facebook'ta grubum var.
Buluruz sana Amerikan.
Hı, oraya biz
dört bin altı yüz tane üyem var.
Ha iyi olabilirsin orada.
biz benim, benim de
Retro altmış
Retro.
grubum var da biz oraya girelim o gruba da bize.
altı Store diye. Retro altmış altı Store.
Bugün para versen satın alamayacağım bir dostluk kazandık.
Çok güzel oldu bugün.
Yemin ederim. Ben çok güzel insanlar tanıdım.
Bak İzmir e, Hilton Oteli'nde benim mağaza var.
Teşekkür ederim.
Demin de arkadaşla konuşuyorduk. Hani emeklilikte Oktay Tıra çıkarsa ben de gideceğim orayı müze.
O da Hilton Otel'inde yeri var. Kendi
Müze yapacağım.
Şaka
mülkiyeti orayı müze
Tabii
yapıyorsun abi.
yapacak.
tabii kendi
Bizim yüz yirmi
Otelin altında.
mülkiyeti.
dördü de koy bari, düzenleriz.
Bak yüz yirmi dört var sende.
<laughs> yüz yirmi dört topluyoruz işte.
Sen o konuda çok yardımcı olursun.
E sen yüz yirmi dörtçünün bak
Abi biz çok parçalandık ya.
Bir yüz yirmi
en babası benim kardeşim.
Retro ne diye geçiyor abi şey?
Konya'da bir yüz yirmi dört var.
Grup retro ne diye geçiyor?
Retro altmış altı Store.
Uyuyamazsın görme.
Vallahi.
Üç tane var ondan.
Uyuyama. Ay ayarın bozulur ayarın.
İkisi boyasız.
Abi biz çok moralimiz bozuldu. Sağ olsun Zafer abi olmasaydı yakardım ben orayı.
Sana o konuda ben var ya parça anlamında çok yardımcı olurum. Elinde bir arabadan fazla yapacak parça var orijinal.
Yemin ederim.
Sen ne istersen Uğur abim o işini çözür sana.
Par- Uğur abi parçalandık.
Yani benim kardeşim diyor hatta hatta o Mert Ali kardeşim, o da izletirim ben ona.
Yemin ederim parçalandık.
O Mert Ali kardeşim de Yılmaz Güney'in arabası var. Ve bin dokuz yüz altmış üç senesindeki plakasında.
Yılmaz Güney'in arabası. Konya'da Amerika'da.
En son Ezel'de oynadı bu araba. Hani Eyşan'ın babası biniyordu ya kırmızı.
Beyaz değil mi? Kırmızı.
Tek kapı Ford. Brandalı yani.
Arabaları görelim mi müsaitsen?
Görelim, geçelim.
Hadi görelim arabayı.
Oraya gidelim,
Hadi geçelim.
Gel gel gel.
orada devam edelim.
Çekelim. Oktay abi buranın e, İzmir'de birinci sanayide uzman lastik Michelin kendi esnaftır.
Çok ileride. Uzman lastik yersen
Güzel bir esnaf. Bugün tanışmak nasip oldu. Eczane gibi maşallah dükkanı. Sağ olsun bizi YouTube'dan bulmuş, aradı, buldu.
Böyle çekiyor da siz bu arabaları da
Firmamızı ziyaret ederken biz de onunla tanıştık.
yok asla.
yedinci de gelmiş şey almış herhalde.
Çok nadide güzel bir insan.
E, sponsor almış yani.
Ben sponsor.
Buraya geldiğiniz zaman Oktay abiyle
Arkadaşlar herhangi bir sponsor
Rahmetli abim burada duruyordu. Öldü üç beş gün.
irtibata geçebilirsiniz. Aynı zamanda burası da onların.
Bak şimdi burada içeride araba.
Ve Uğur abim, yani videonun başında izlediğiniz zaman
Senin naylonlar da
Şimdi içeride güzellikler var. Onlara bakmaya gidiyoruz.
makineler olduğunu söyledi.
Abi
<laughs>
elli bin.
elli bin lira.
elli bin lira.
kırk bin lira mesela.
Maşallah.
Benimkini yanlış söylüyorum.
Bu hastalık ya.
Bak eve meve götürmüyorum bunlar. Bak naylonlar burada.
Havalar bozuk olduğu için çıkmıyor bu arabalar.
Bak aç açılsa yapacaksın bunu.
Bunun şu anda işi az var yani Türkiye'de.
Oy
Yani bir
Vardı ama.
maşallah.
tane nokta bulamazsın bir tarafında.
Aman Allah'ım bu ne maşallah subhanallah ya.
Kaldıralım koltukları.
Öyle açarız.
Mercedes'te kalmamıştır herhalde böyle temizlikte.
Yani sıfır sıfır ayar.
Bagajı açabiliyoruz mu abi? Bir bagaj için bir alalım mı?
Bakar mısın abi ya?
Baksana ya.
Maşallah subhanallah.
Allah kaza bela vermesin.
Abi, abi ya insan el vurmaya kıyamaz mı?
Dur dur.
Abi bir saniye şuraya bakar mısın bak.
Şimdi bu araba siz bilirsiniz, Aydın Trafo diye bir firma var.
Bak.
Kompresör firması.
Bak arabanın hikayesi var. Aydın trafosu var.
Aydın Trafo diye bir firma var. Onlar doksan dört senesinde Ege Mercedes, yani bu Türkiye paketi bu araba. Yani öyle Almanya paketi değil. Yaptırıyorlar.
kırk bin dolar.
beş altı
Hangi araba kırk binde?
Benim arabam. Polo.
üç beş sene üç beş sene sonra şeye geçiyor bu araba.
Rahmetli Mehmet abinin arabası.
İzentaş Genel Müdürü Feridun Bey'e geçiyor.
İçi kokuyor da açıyor da abim kokuyor.
Uzun yıllar onda kalıyor bu araba.
Açsam biraz şeyin beynin internette falan koymuyor.
Yani çok el değiştirmiş değil. Ben bunu aldığımda boyada yanıkları vardı. Dıştan boyayı komple kazıdık. Resimleri var. Çok kaliteli boya attı ustam benim. Ama arabanın altına bir tane macun çıkmadı. Araba jilet.
Maşallah.
Burada başka bir güzellik var.
Belli zaten bak. Allah Allah.
Açıyor mu?
Aç aç aç.
Abi şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Maşallah.
İşte bak bu da beni stresten, sıkıntıdan alıyor.
Bu araba, bak bu arabanın hikayesi çok uzun ama kısaca da anlatabilirim. Bu arabanın ikinci sahibiyim. Her şey belgenin içinde. Şöyle ikinci sahibiyim. kırk iki yıl, kırk üç yıl Salihli'nin meşhur kuyumcusu Abdülkadir Dönmez'in arabası. Bu plaka mesela yetmiş altıdan beri bu arabanın üzerinde. Deniz Derya böyle.
İlk plakası.
İçinde yetmiş altı senesinin trafik poliçesi dahi duruyor.
yetmiş altı senesi.
Aynı plakayla tabii. Amca bu arabayı oğluna bile vermiyor yani. Düşün bak, tek ayna fabrikadan böyle çıkıyor. Sağ ayna yok bu arabada.
Evet.
kırk sene garaja sokuyor çıkarıyor, arabayı bozmuyor hiçbir tarafını yani.
Çok orijinal.
Bunun bir sol kapısında, bak içini açacağım şimdi şaşıracaksın.
Farkları çok güzel.
Döşemelerine vesairesine. Böyle bir araba zor yani. Ya bunlar hepsi fabrika. Yani sonradan yapılmış hiçbir şey yok bak.
İşte bravo.
Kokuya baksana ya.
Abi.
Radyosuna kadar.
Keşke kokuyu bile gösterebilsek.
Tabii o yaşanmışlık.
Allah abi yeni araba gidiyor abi.
<laughs> Ya- yaşanmışlık kokusu. Maşallah ya.
Nereden nereye? Bir jant düzeltmeye geldik.
<laughs> Dur ben de göstereyim.
Şimdi bak. Bak bu arka kapılar bunların.
Bak. Ha bunu şeye gösterelim. Bir dakika. Ünal Turan'a
Kapalı.
<laughs>
gösterelim. Ünal Turan artistlik yapıyor.
Evet.
Al.
Ünal Turan'a gelsin.
Şunu açar mısın?
Ha bunu da.
Bak, hava yapıyor.
Aynen aynen. Hadi bu da Ünal Turan'a gelsin. Bak bir daha aç abi.
Görüyor musun? Bak. Bak bırakıyorum bak. Pardon bir dakika.
Eyvallah.
Allah Allah, ne oluyor bu? Yani şey değil, ittirmeme gerek yok aslında. Kapanır.
Aynen.
Görüyor musun abi?
Kalem ya. Mal ceviz diyor ya Ünal Turan.
Ha.
Mal ceviz işte böyle bir.
Boncuk boncuk.
Boncuk.
Bak önden çek.
Allah daha iyilerini almayı nasip etsin sizlere.
Amin cümlemize inşallah.
Abinin araba bu muydu?
O rahmetli biraderim o.
Rahmetli araba.
Allah rahmet eylesin. Allah abinin rahmet.
Bak burada Bunu açalım.
Böyle arada sırada gelip izliyorsunuz herhalde. <laughs>
Çıkarıyor hava güzel oldu mu da şimdi bugünlerde hava bozuk ya.
Evet.
Yağmurda falan çıkarmıyor.
Ya abi şu araba bak, yemin ederim öbür arabaya değişmem. Şuraya bak abi, tertemiz kalmış.
O çok kaliteli Zafer. E, Mercedes'in en iyi kaliteli arabaları bunlar.
Abi bir de çok temiz kalmış.
Yani buna bindiğin zaman otobüs edasıyla gider bu arabalar. Yani
Biliyorum abi.
Güven veriyor.
Mercedes kadar değil.
Güven veriyor değil mi?
Abi, otobüs edası, o trim sesleri bile böyle düşmelerinde.
Aynen.
Hiç ses çıkmaz bunun içinden. Yani gıcırtı bıcırtı hiç gelmez.
Şöyle yandan alayım.
Hiç hiç.
Çift renk geçiyor ruhsatlı değil mi?
Tabii tabii.
Hava güzelse gidip gelirken B M W ile gidiyoruz. Onun üstüne sekiz ile gidiyoruz.
Abi insan bunu kıyamaz dışarı çıkarmaya.
Ama hava güzelse
Bizim nene gibi bir tane benim arabaya vuran nene buna vursa valla
Ben bak o en sondaki B M W benim, o da elli binde araba, tamam mı? Onunla, onu her yere bırakıyorum ama bunları götürmüyorum.
Götüremez.
Korkuyorum yani.
önemli değil ya, sen gideceksin.
O Mercedes de benim bak. O, o arabada kırk bin, o da kırk bin elli lira.
Hani bazıları diyor ya ben arabacıyım. Arabacılık böyle bir şey işte.
abi abi.
Hasta.
Ya adam topçu, adam popçu, kahveci, yani oyuncu. Herkesin bir merakı var. Biz de otomobilleri seviyoruz.
Aynen öyle Oktay abi.
Çok güzel.
Bu araç kaç bindeydi?
kırk binde bunun jantları içeride, orijinal jantları boyattık. Geçici olarak bu jantlar bunun değil, en paket bu. Yok bu kırk binde, bu elli binde, özür dilerim.
Video çok uzun olacak merak etme. Yani. Ama şu araba tertemiz.
O çok güzel. Ya bunlardan bulursun da onu bulamazsın. Koyarım ben. Bak Mercedes'e verdim gri arabayı. Dedim ki soksam pompayı beş liralık benzin almaz. Yapma abi ya dedim. Full dolu deposu. Bu kadar dolu. Karabağlar'da büyük benzin çocuğa verdim. O gri araba. Dolu ya, ağzına kadar dolu depo.
Şu temizliğe bakın ya maşallah.
Abi benzin kokusu geldi ya.
Çalışmıyor ki birkaç aydır normalde burada.
Uzun süredir çalışmıyordur. Kit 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 kit.
Yok, adam çalışmamakta.
Kokuya bak abi.
Büyük motor sesini anlıyorsun değil mi?
Park lambalarına bak bak bak.
Büyük motor sesi nasıl geliyor bak.
Ama yine Amerikan kadar yapmıyor. Amerikan
O gürler, o gürler.
Güç var abi.
o gök gürültüsü gibi geliyor.
Kaç model araba ama yine de yine tık diye alıyor yani.
yetmiş dört lira.
<laughs>
Ya bin bir istersen Ankara'ya git, İstanbul'a git.
Abi parkla şu lambalara baksana, ışıkların güzelliğine.
Gitmiyor. Kim?
Bunu otur izle ya.
Büyük alsın.
Abi ya.
Vallahi otur izle.
Bir kokusu alıyor.
Şu kokuyu zaten.
He? O uzun süre çalışmadığından.
Bak.
Bak şimdi yarım maç ya.
Ha, yarım marşta alıyor şimdi bak.
Ayrılmış ya.
Aynen yarım marşta alıyor şimdi. Ya benim nasıl benim de frenle çalışmıyor.
Yarım var. Cırt.
Çok güzel ya. Vallahi.
Maşallah.
Ben kaçsın ya.